Şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi, ya domates var, kurutulan, en çok kurutulan ürünler, üzüm, kayısı vesaire gibi. Ya bu makinelerde bunları kurutalım. Hayır arkadaşım, bu makinelerde bunları kurutma, Allah'ını seversen. Çünkü Türkiye piyasası henüz buna hazır değil. İlaçla çadırın içerisinde sıfır maliyetle kurutmaya alışmış. Şimdi sen kayısıyı kükürt yakıyor, o çadırın içerisine koyuyor. Ondan sonra o kayısı cam gebeği gibi oluyor. Allah'ım şu an vallahi bu renk oluyor. Bakayım. Bak bu renk olmuyor mu? Bu renk oluyor. Ondan bu yani bununla bu böyle satmaya alışmış. Bununla sen maliyetsel olarak baş edemezsin. O zaman ne yapacaksın? Ya domatesle. Büyük devler var. Abi bir gecede boğazlarlar seni. Gözün seveyim, domatesle ne işin var? Üzümle ne işin var? Sen ne yap biliyor musun? Kimsenin yapmadığını yap. Soğan piyasası bomboş. Çıldıracağım. Allah'ım vallahi çıldıracağım. Soğan, sarımsak piyasası bomboş. Hala yurt dışından konteyner konteyner geliyor. Bir de sayın devletim lütfen bunlara bir sınır getirebilir misiniz? Bunları eğer siz sınır getirirseniz Çin'den, Mısır'dan, ya şimdi geldi İran'dan gelen bu kuru ürünlere sınır getirirseniz benim milletim kurutmayı öğrenecek. Bakın daha bilmiyoruz kurutma. Kuru ne işe yarar diyor. Bak kuru dediği şey onun sadece domates biliyoruz, sadece üzüm biliyoruz. Gözünü seveyim, soğan var, sarımsak var, ıspanak var, pırasa var, lahana var, var da var, var da var. Ya ne olursunuz. Aa.